Merhaba, Bilmece Box'a hoş geldiniz. Bugün Kim Bu? Serimizin futbol özel bölümündeyiz. Galatasaray'ın efsane teknik direktörüdür. UEFA Kupası'nı kazandırmıştır. Real Madrid ve Juventus'ta oynadı. 5 kez Ballon d'Or kazandı. Arjantinli futbol efsanesidir. Tanrı'nın eli golüyle hatırlanır. Harika gidiyorsun. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Dikkatini topla. Barcelona'da yıllarca oynadı. 2022'de Dünya Kupası'nı kazandı. Beşiktaş'ın sembol oyuncularından. Atom Karınca lakabıyla bilinir. Fenerbahçe'nin golcüsüydü. 100. yıl şampiyonluğunda büyük rol oynadı. UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını en çok kazanan kulüp hangisidir? Zorluk seviyesi artıyor. Eğer buraları da biliyorsan sen tam bir futbol tutkunusun. Galatasaray'ın 10 numarasıydı. Frikik golleriyle ünlüdür. İngiltere milli takımı ve Manchester United'ın efsane golcüsüdür. Dünya Kupası tarihinde en çok gol atan futbolcudur. Şimdi biraz daha zor sorulara hazır mısın? Bakalım kimler yoluna devam edecek? Trabzonspor'un efsane forveti. Fırtına lakabıyla bilinir. AC Milan'da defansın bel kemiğiydi. Il Capitano olarak anılır. Brezilyalı futbolcu. Ronaldo'dan sonra en çok bilinen R10 lakabıyla ünlüdür. Türk futbolunun Ordinarius lakaplı efsane ismi kimdir?
Helal sana. Buraya kadar geldiysen gerçekten futbol bilgin üst seviyede. Son düzlük. Türkiye'nin ilk milli futbol takımı kaptanıdır. Juventus ve İtalya milli takımının kalecisi. 40 yaşında hala oynuyordu. Galatasaray'da oynadı. Sonra Inter'de şampiyonluklar kazandı. Artık zirvedesin. Son bir bölüm kaldı. En dikkatli olman gereken yerdesin. Fransa'nın efsane futbolcusu. 1998 Dünya Kupası'nı kazandıran golleri attı. Afrikalı futbolcu. Chelsea ve Galatasaray'da oynadı. Güçlü fiziğiyle tanındı. Dünyanın en pahalı transferlerinden biri olan Neymar, Barcelona'dan hangi kulübe transfer olmuştur? Special One lakaplı teknik direktör kimdir? Bitti sanıyorsan yanıldın. İşte ekstra puan için bonus sorular geliyor. Futbolun kuralları ilk kez hangi ülkede yazıya geçirildi? Dünyanın en büyük futbol stadyumudur. 114 bin kapasitelidir. 2002 Dünya Kupası'nda Türkiye'nin Güney Kore'ye karşı 3. lig golünü atan futbolcu kimdir? Harikasın. Quizimizi tamamladın. Kaç doğru yaptığını yorumlara yazmayı unutma. Eğer eğlendiysen videoyu beğenip abone ol. Çünkü yeni quizler çok yakında geliyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.